altına gideyim mavi şortum var. Hayır üstüme gideyim sarı ya. iki sarı tişörtüm var. Altıma gideyim üç mavi şortum <laughs> var. Ya bunu bilmiyordun değil mi pis zenci. Aa. Bedava mı veriyorlardı ne alıyordun? Efendim? Pazardan bir alana bedava mı veriyorlardı? Hayır pazardan <laughs> bir alana ikincisi on yüzde on indirimle. Naz Nazif de donunu ve terliğini öyle almış zaten. <gülüyor> <gülüyor> Belki şimdi soysal mikrofonu açıyor ki nasıl üstüne küfür Alışamayacağım şimdi ben o istediği buldum bu arada ha. Sen vermiş olabilirsin de ben bulamıyordum. Burada bir kablo daha var ha. Aaa noob arkadaşlarından biri mi? Ne diyorsun? Noob arkadaşlarından biri mi diyorum konuşan. Evet az önce çocuğun yüzüne karşı noob dedin. Adam senin seninle benim tanışmama vesile olan adam. Biliyorum abi şaka yapıyorum zaten Allah Allah. Ya sen bırak lan put to the pussy. Minyon bir kesmeye. Mini mini yan, mini mini yan. Hani oğlum kayda geçmiyorsun ya. Bir bağır şöyle bir kayda geç. Hepiniz merhaba arkadaşlar. Benim adım POGP League of Legends'ın bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün yanımda e, korsam dalıcı Seyfullah. Ananıza selam söyleyinden Aslan. Pandora üçgeninden Soysal. Ve dünyanın en fail supportçusu. Bir şey mis bağımlısı. O bir 35 yaşında gösteren ama aslında 15 yaşında olan 2 metrelik bir ayı. O bir nazif. Arkadaşlarımla birlikte bugün Lisandron'un çıktığı ilk gün Lisandro gameplay videosu getireceğiz sizlere. Ben tabii ki midde akacağım. Alex menes de topta akacak. Ama şaşırın şaşırın, Queen'le Leona feedleyecek. Ay çok şaşıracağız sonra böyle, oh. falan böyle. Oha falan olacak. Beni unuttu. Ya. Şey, ben söylemiyorum bile yani. E, ee, Tabda iki kişi olacaklar. GG. Ben kaybettim topu. Oha bu ne lan? Evet artık böyle. Aytım <laughs> aytımlara bak. Evet bir açıyorsun tüm eşyaları ebesin ama korktum <laughs> lan birden. <laughs> ne oldu lan? bende de değişen bir şey yok. Hay eşyalara <laughs> tıkla tüm eşyalara. Evet. 25 milyon eşya çıkıyor benim. Aynen bizim. aynen bütün aytımlar direkt karşına geliyor. Savaşça, ya, bundan Bismillah. bundan mı? Bundan bas. Sana yetmiyor mu Seyfullah bu kadar heyecan? Sana yetmiyor mu bu kadar heyecan Seyfullah? Canım kardeşim 3 gündür oynamıyorum ben herhalde. Seyfullah kavga çıkartma. Who's <laughs> hurt? Yalnız ben tapla cidden sıçtım beyler kusura bakmayın. Abi biri pullayabilir mi o lafı? Hayır. Valla ben pullamayacağım. Nazif, Nazif'le sorsan Nubu pullasın. Ben niye bunu açtım ya? Yanlış şey açmışım, skill açmışım. Hangi skill açtın? Allah'ım. Bir de, o, de o bir da de da atıyor bak. Bir de atıyor. Iyi de, i̇yi de o doğru skill. Doğru skill aynı zamanda. Bundan başlayacağım abi şimdi Evet, atacaksın, tutacaksın, tekrar atacaksın, tekrar tutacaksın. İyi de o zaman maviden başlasam daha mantıklı olmaz mıydı? Evet işte evet. ne olsun ama. <laughs> abi Allah'ım ben sen gelin diyorum gelmediniz. Ben de kırmızıya geldim. Sefullah gelin demedi yalan söyleme. Ne yap o zaman maviye gelin yardım Git git git. Yok. <laughs> başlamayacaksın değil mi? Gerçekten. Zaten başlamıyorum ben sonundan geçiyorum seni bekletmeyeyim niye kaçırıyorsun sana Vaaay adam, pro, adam, adam, adam pro bizi düşünüyor bak <laughs> Bir dakika ben zaten mavi daldığım zaman yine kaybediyorum Oğlum, Ya bir sen de sus artık bir sus artık Tamam lan Gel gel şaka yapıyorum bu <laughs> <laughs> hesapta sıfır abi var. <laughs> Üç abi <adı. gülüyor> O da şey masterslerden geliyor <gülüyor> Aynen <laughs> <laughs> Yazık lan kim kan Küçüklerden birini al. Aa midde mal fight var. Ben öldüm. Hayırlı olsun. Ya bu Midde mal fight var. Yine iyi. Tapta iki kişi var. Ve ben Jax değilim yani. Şu an Jax olmak isterdim. Video support Abi Malphite hiç çemiyor skillerimden ve ben ölüyorum onun skillerinden. <laughs> Abi bu gürültü neydi öyle? Biri hantırıyor. <laughs> Abi FPS e inanılmaz performans düşüklüğü yaşanıyor bir saniye. Ha? <laughs> you suck bitch. Bit bitchleri mi yalıyor? Ha <laughs> ha. Es anladınız mı? Ya mükemmel. <laughs> Abi bu adam sikini tutturuyor bana ya. Marası da bitmiyor piçe. Adamlarda jungle yok mu? Yok. Var sanırım şu anda. Yok. Ve bunda ölmüş abi var. Bunda adam, nerede öldü? Adam yaratığa öldü ya. <laughs> ben de onu, onu diyorum işte nerede öldü o adam? Jungle ölmeye sürpriz, çalıştığı için öldü. Biz jungle yapmaya çalışmış anladığım kadarıyla. Soysal gibi. Yapma. <laughs> Çok kısa var. Ya da bam balkan vardı. Olaf Armor çıktı beyler. Top GG.

Evet bu canla gel. Bak canla çok iyi. Malphite'de Ignite var değil mi? Evet. Ben büyük bir ihtimal öleceğim birazdan flash Evet. Yiyip. Sen azıcık geri dur geliyorum ben. <laughs> ne gelmiş bir buna ya? Bir de yardım lazım bu arada arkadaşlar. Geliyorum din kardeşim. Sen midi tutsana ben tapa gidiyorum. Geliyorum tamam. Aslan puşlama ben bu bu canla double kill alırım sen merak etme. Gidin benim almam lazım. Tamam sen alırsın o zaman dal aslan yavaş yavaş. Abi Dalta yiyorum ama. Dal dal. dal. Oh. Slowladım yardır abi. <gülüyor> <gülüyor> Aldın killini. Mutlu <laughs> musun? Ya adam seni çok güzel. Allah ben. <laughs> Adam seni çok güzel kesti. Adamların ward'u varmış çünkü söylemedin bana ward var diye. İyi de ben <laughs> müneccim <laughs> miyim Anlamaz, nereden Allah bileceğim bu ward'u? Ne dedim ya? az önce? Bu videoyu çekiyorsun değil mi sen? Bir kayıttan sonra bak bakayım ne demişim. Ne demişim? Ne demişsin? Eber ya. <laughs> Oha bu adam bana nasıl vuruyor birader? Geri geri. Lan. <laughs> <laughs> bu adam bana ne vuruyor böyle ya? Bu adam herkes öyle vuruyor. Sıkma sen canını. Aslan bir de level altı olunca geldi adam. Geldim geldim ya. hemen geliyorum Level oldum hemen atlıyorum oraya. Bekle ben biraz sana yapayım. <laughs> abi şu an o 5 level aslında. Hemen hemen geri Tamam gel atacağım. abi. Altı olmadan biraz haras yaptık. Min kesmesin toilet. Abi ışından arkasına. Işınlan hemen. Işınlan hemen. <laughs> abi onu bana bıraksan çok iyi olamadım ya. ya. Tek idi abi. Ignite'ın sonra... falan hayır tek kasan yaptım diyorum. Abi direkt atladım adamın üstüne. Seyfullah bana mavi verir misin? Gel al. Dal dal ona dal ona. Bana kaç. Ya Leon keler. Benim supporterum kill oluyor sadece ya. gel gel. <gülüyor> <gülüyor> ne mavisi <laughs> oğlum bu canla manyak mısın nesin git başımdan. Nazif. Dal Nazif. <laughs> Leona tank atsana sen abi. Tankla. Dal dal. Tam dalsın sana. Lan niye çok yiyor bu kadar abi? Olaç bu kadar yemiyordu ya. Hayvan hayvan gibi. Ha onu. Kaçırma bana Nazif. Nazif. Kil al Nazif. Kil al. Yes. Alalım. Yes. Yes. Support kill vermeyen ap Aman Allah'ım. Oha report. Çok iyiyim. Mavi alabilir miyiz bana şimdi? Gel şu mal keselim gel. 6 olmuş yalnız ha. Beyler gelin. Beyler gelin. Bekle. Bekle. Beyler gelin. Oo. Abi. Bunun için alman... Allah kahretsin seni Seyfullah. Allah. Allah'ım. Allah Arkadaş manyak mısın sen ya? Seyfullah var ya. Ne nubsun ya? Ne nubsun ya? Ne bana, bana niye gelin diyorsun Seyfullah? Ne diyeceğim? Gelme de Burhan'cım. Beyze dön canım kardeşim de. Baksana ya boş yere öldüm adama ya. Beyze dön mübarek. <laughs> mübarek ya. Bizim <laughs> kardeşim. Mavi bana alalım. Mü, mü Beyze dön mübarek. Mümin mü nazif. Mümin mü nazif. Hadi <laughs> amca. Gel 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 gel. Mavi'ye gel Seyfullah. Bunu keseyim geliyorum ya. Dur sakin ol. Abi evet <laughs> taptakilerden çıktı ya. Yeter artık ya. Oğlum bu oyunu da kazandınız işte. Her oyunu kazanıyoruz birlikte oynadığımız. Aa, mid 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 mid. Hepsi. 24 veririz bu şova. Mid lane kaybediyor şu anda sanırım. Hayır ben kaybetmiyorum. Hadi lan kaybedersin evet. işte. <laughs> Ama bütün farmı al Seyfullah. Ya Kıza. Aa bizim bizim şey Abi taşıyacak bu yola Leon çıkacak Leona AD kere oldu yemin ediyorum. Leona 3'e <laughs> 3'e 0 gidiyor. Bu doktor üstün şey, Nazif. Gel al şunu gel al. Geliyorum. Hadi Nazif onu da al. Hadi manam yok zaten. Nasıl aşağı tamam. geliyorum. Ay, ay, ay elim kaydı. Bekle. Ah. Al. De, Arkadaş ne beceriksizsin Aha. ya. Hayır abi. Renin şey orada kafeyle başlıyorsun. Abi buna mavi maf çok güzel sen gözüküyor abi. ya. Ah be, ah be, ah be, ah be. Efendim abi. Evet. İyi de abi İngilizce yani ben Almancayı benim Almancam o kadar iyi değil ki. Sen İngilizce deyince ben şey adama cevap yaz deyince ben de İngilizce yazdım anlayacağı dizde. Neyse adam almış sonuçta ya sıkıntı bir dahakine artık hem ses meydinle atarım hem de şeyden Almanca yazarım. Almanca İngilizce. Ne? Ben sana dedim bir onla Red Card and Piper dedim. Sen de ağam öyle yaz dedim. ben de öyle yazdım. Kimle konuşuyorsun efendim? Seyfullah? Lan, efendim! sen de çevir diye dedim. Tamam de... Biliyorum biliyorum tamam Almanların dilinden. İyi de yani sen bana öyle deyince o zaman Türkçe söyleseydin. <laughs> ha fight SS bu arada. Evet, tamammış. Tamamdır. Ne tamamdır. <laughs> Malfight SS Malfight R e. Tamamdır, geldi. Tamamdır abi Oldu var mı başka bir şey ben kapatacağım <laughs> birazdan yemeğe geçeyim Hadi bay bay kendini iyi bak Abi Bu... Yok Yok artık ama nasıl Ay ama safe will, hadi ya Özellikle. Abi man fight'ı boş yere öldüm Bir saattir öldürebileceğim adamı Bilgisayar kasıyor zaten anlamadım neden kasıyor Abi tüm bilgisayarlar kasıyor oyunda mı bir şey var? Hayır Kasparski'yi yani. ben tam silememişim bilgisayarını <laughs> Baba baba Nazif kill alacak Nazif gene Ok <laughs> Abi paşlama da lane'i ittir Tamam o. tamam adam anlamasın o kadar da ya. vardı almıştır zaten. Üstü bir sürü <laughs> <laughs> Oo! Allah'ım. Geliyorum. <De> <laughs> nazif. Nazif, <gülüyor> nazif tankla tankla. Bana kaç. Bana kaç. What? Lan bunu ne arıyor burada? Kaç kaç kaç. Bana kaç. Bana kaç abi. Bana kaç. Anlara bak kafayı yiyeceğim bir Ay fuck you. Efendim ben anne. Alırım. Gel bana gel gel. Oyun ben geleceğim. <laughs> Ey siz yiyin biz sanar da yiyeceğiz. Ondan yeri bir, bir oyun bitsin geleceğim ben. Tamam. Bizi ayırın soğumaz ya ne olacak? Nasıl bir Türkleri aldı şaka maka ne yapacağız? Ya köfteleri siz yiyin o zaman. Ne yapayım anne Allah aşkına ya. Oyundayım işte. Bir saattir bekliyorum. Şey yapmadınız, haber vermediniz. Ben de oyuna girdim. Hadi öptüm bay bay. Abi böyle bir şey ola... Abi! Abi! Ha, abi feed'leme artık ya. Feed'lemiyorum ya Allah aşkına ya. Ben alay mı ediyorum ya? Fuck you. Fidur. Ruh oh, 3'e 4 oynuyor feed diyor. Evet 3'e 4 oynuyorum. Kaç kız gengi geldin bir daha adam akıllı. Seyfullah. Aga ne gengi ya? Ben gengi geleceğim diye bir şey demedim. Ben, bana, öyle bir bilgi verilmedi. Bana jungle oynayacak dedi. Ben de ormanı geziyorum işte. <laughs> Canavar da mı kesme yav? He. Yine o hesaba döndü ya. Takvimde sorandır verelim. Olur mu? Hayır olmaz abi niye sorandır <laughs> verelim? Ben alıştık mı bir. biliyorum. Abi Lis Lisandra ile ikinci oyunum adam gibi gameplay videosu koymak istiyorum abi. Ben kazandığımız oyunlarda genelde veriyordum sonrandım. Ne değişti? Abi video çekiyorum video. Aa. Beyler rengarla ilk oyunumda hangi item çekeceğim şimdi? Diş al diş. Diş mi? Diş Hemen. Mi? Kolye miydi neydi onun ismi? Hemen kolyeli diş alıyorum abi. <laughs> kolyeli diş. Aynen kolyeli diş. Farif i̇şte kolye ya. var falan. Tamam abi bunda da yardıma geliyor. Anlaşılan sen onu kesemiyorsun. Go go go. <laughs> Al. Lan bir tane daha vursan range etmedi. Fuck you. <laughs> Onları mavilerini mi alsak bana ya? Onları Gel alalım abi. Kesiler... Gel olama. abi. Abi. <laughs> Nazif kill alıyor mu gene? Almaz mı? Dönse vursa adama tek atacak. <laughs> <laughs> Nazif vur. O kadar kill aldıktan sonra. <laughs> Kim buraya? Nazif Şaklamı ciddi diyorum geliyorum Nazif. Uyuyamayacak mısın? Nazif. <laughs> Nazif go. Bu zaten? Abi yok adamlar da board var. <laughs> Oha el çok jix gidiyor öyle. Gel benim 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 maviye alalım. Sandra maviye gel. Aynen. <laughs> ne yapıyor ulan Malfight? Ya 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 hayır Malphite hayır. Fuck you Malfight. <laughs> Adam Airblond e attı slow attı hayvan gibi. Valla koştura koştura gitti. Vallahi billahi. İşini bitirdik kaçını döndü <laughs> yaptı. Çağlar geçse de <laughs> Neyse ben bari Olaf'a tek atayım da Kili almam lazım. At. Bak bak abi sıkıştırsana şunu sıkıştır. Allah. Abi tamam sakin bir saniye bir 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 saniye Allah. Abi ama al şey... abi al kili. Al kili. Al sana, Olaf geliyor onda keseceğiz. Olaf geliyor. Ana sana. al kili al lan. <laughs> ha götüne gitsin. Alsa geri zekalı. Bakıyor. Kasıtlı yaptım. Geber canın cehenneme. Dalacak mısın? <laughs> Bu adamı nasıl yakalayalım ya? Abi <laughs> yani. alalım, mavi alalım mı bana Seyfullah? Al alalım gel. Onların mavi görüyor mu acaba ya? Abi smite at çal abi. Bir şeyin yok zaten adam kaçıyor. Kimden de mi çizeceğim? Geri gel laner. <laughs> Kimden? Baldan ver lan. Ben gidiyorum. Bana mavi verir misin Seyfullah? Gel canım din kardeşim Aa. gel bebeğim. Gel. <laughs> Beş gelin abi gelin. Ne var sen gelin ama ne bir şey Abi adam o kadar gank gelmedin falan dedi ya. Onu çal sakın verme onu abi. Abi niye öyle yapıyorsun ya? <laughs> Oyun zevkimiz aslan oyun zevkimiz içerisinde seninle oynamam çok açık söylüyorum. Abi sen az önce Sen <laughs> abi ben sana kaç kez quad yapendim. Abi nereye gidiyor ya? Gel buraya. Kaç kilimi tamam. çaldın? Abi ben oradaki ni çaldım zıpladım öldü adam ben ne yapayım yani? Daha önceden basmıştım. Ya bırak canımı doldurayım git. Mideses, mideses. Blue'yu aldırmayın o Allahsız Mundo'ya. Mideses. Hadi <laughs> kullanalım tamam. Bu oyun isim hemen. Oh, siktir Lan ne yaptın? Anladım. Sen niye yaptın lan? Ne yaptın? niye girdin lan? Yıbır. Report ya. Zaten o sen shutdown olacaksın. Senin bu el terletiyor. Bu mouse el terletiyor. Diğerlerinde böyle bir şey yok evet. Benim elim terlemiyor normalde. Senin mouse'dan oyun sıkıntı. Ya bu arada bizim kırmızıyı alacak adam var mı? Aldılar mı? İtme dost. lol Asif ko tankla. mid kulesi gidecek lan bu seferde. hadi geri gel. öldün onu. SS mid Oo ha. Gördünüz mü? Babo hadi ben göremedim abi. Adam flash bastı. Ult bastı öldüm. Fitleyenler sağ olsun abi. Fitleyenler. E ben sağ olsun. Fitlis artık valla helal olsun yani. Aynen kim fitledi değil mi o piçi ya? Ben, abi, de bir play alırım. Play'e <laughs> bak. Savaşı çoktan kazanmış bu ya. Bu neyin tribinde ya? Yukarı kaç abi istersen. Kul altına seni. Tamam. Tamam abi bir şey demiyorum. Abi aha baba bu aslında bak. Oha bilader o. <laughs> baba baba aslında bak gel. Tamam abi gelin. Tamam. Dişin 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 beni bas beni taksiz mi yaptın piç. <laughs> <laughs> arkanda fidul var onda kesin bir. Gel fidul gel. <laughs> gel fidul hemen hemen. Abi inanılmaz <laughs> demiş yok söylüyorum ya. Fidul hemen hemen gel. Hemen gel Fidul. Bak kesecek şimdi beni izleyin. Fidul hemen gel. Ah mis vurdum Elif'e kaçtı. Ya Gidil Allah yani. belanı vermesin ya. Adama mis attım. Öldük abi kaç. Kaç abi. Bana gel Akacak bana abi. gel. Nasıl bana gel nasıl akıcam. Vaa oh, kafasına baltayı koydum. Gireyim mi lan? Gireyim Gidil. mi? <gülüyor> Allah! Allah. <gülüyor> lan! Lan! <laughs> <laughs> ya gelseniz de şu şeyi alsak ya ya kule alalım adını. şey alalım, dragon alalım, bir şey alalım. Ben base atsam olur mu? Go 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 go. Oh, <laughs> vermeyin kilo ona, ver vermeyin. Efsane kombat ya. Aa bunun, bunun şeyleri çok efsane ya. Ne dedin ona? <laughs> haris için. çok <Single> <laughs> Abi, tutma. Lan, tutma. Öl <laughs> ölmedim ki. Öldün ki. ölmedim mi? Gel. Yani, <laughs> aç da götüne gül idne. Sayemde ölmedim lan bir de konuşuyorsun ya. Kendi sayemde ölmedim. <laughs> Dokunmuyorum abi dalın o zaman. Ya gel şuraya gel şuraya. Ben AFK abi bana <gülüyor> ne? <gülüyor> <gülüyor> ben ne yapıyorum? Yalandı da ne oluyor? Demedim. Eee vuramadım. Ne yap? <laughs> Malfight ulti <to> atacak abi. <laughs> <laughs> Malfight. Malfight. Öyle bir sıkıntı var şeyde. Eee Sandra mıydı ismi? Heh. <laughs> Kill çalamıyorsun abi kolay kolay. Ben çalarım Bak. <laughs> <Kill>. Çalarım da istemli çalmıyorum yoksa yani. Oh oh. Abi Leona'yı report edin ya. He he he. aldım lan. Adam git sabah verin ya. Uğra.